Şimdi kırtasiye alışverişimizi gösterdik ve biz kırtasiyeden ekstra neler aldık?
Toka.
Toka aldık. Çünkü Ecren yeni okula başlayacağı için böyle yeni şeyleri olsun istedik. Yeni tokaları olsun ekstradan. Ama çok çeşit yoktu. Aldıklarımızı gösterelim istersen, olur mu?
Tamam, ben gel.
Hadi göster bakalım bize. Ecren nasıl tokalar tercih etmiş.
Bakalım.
Yumuş yumuş bir tane pofidik pofidik saç bağlamalı tokamız var.
Aynı kalemliğim gibi.
Evet, kalemliğine benziyor.
Ama bu farklı.
Diğer kalemliğine benziyor. Güzel bir tercih. Evet, bakalım başka.
İki tane kal.
Bağlamalı böyle. Saç bağlamak için.
Anne hepsi bağlama.
Şapkaya ben şapka mı? Evet, şapka modeli var. Tokanın üzerinde. Evet, hepsi bağlamalı anneciğim.
Bakayım şortum.
Doğru söylüyorsun.
Bağlama, hepsi bağlama.
<laughs> Evet.
Bir de satılmıyor. Takaları satılmıyor. O bakkal.
Evet, yoktu onlardan.
Sadece bağlama çünkü çocukları öyle.
Bakalım bu nasıl bir şey?
Gül.
Gül. Bu da lila ve pembe tonlarında.
Mora benziyor.
Mora benziyor. Üstündeki tişörte de benziyor Ecren.
O pembe.
Güzel bir renk bu da. Tatlı bir karışım olmuş. Başka?
Başka Fenerbahçe rengi pembe.
Fenerbahçe rengi değil bu. Sarı ve pembe. Sarı ve lacivert olsaydı Fenerbahçe olurdu.
Tamam. <laughs>
Küçük hanım. Ayrıca bu kırmızı olsa Galatasaray olurdu. Galatasaray'a daha yakın bence. Başka? Bakalım.
Aa, toka çıkmış.
Bu da çok güzel. Bunun renklerini de beğendim. Ben böyle mavili pembeli şeylerin karışımını seviyorum.
O da Fenerbahçe.
Dil çıkarmış bu. Ya dağıttım ben bunu. Tamam. Başka göster.
2. Anne o kadar bir çok toka almış.
Bakayım. Ay bu da şeker. Bayram şekeri gibi Ecren. Tam böyle bayramda takmalık bir toka bu. İlk gün bunu takabiliriz. Tatlış tatlış. Evet, diğeri.
1.
Son bir mi?
Tavşan.
Tavşan.
0.
Ha, evet, tavşanın kulağı. Kulakları ve onu mu anımsatmışlar? Evet. Bu renkleri seviyorum. Böyle mavi pembe karışımını seviyorum.
Evet.
Yine tişörtünle de uyumlu Ecren. Tişörtün bugün her şeyle uyumlu.
0.
Bitti mi? Bu kadardı. Evet, aldıklarımız bu kadar. Böyle aklımda olan böyle çıt çıtlı tokalar var. Bulursak onlardan da daha sonra alırız. Değil mi?
Evet.
Evet. Ecren zaten çok fazla toka takmayı sevmiyor. Böyle biraz salaş takılmayı seviyor.
Ben seviyorum, seviyorum.
Seviyorum, seviyorum. Neden bağlatmıyorsun o zaman?
<laughs>
Neden toplatmıyorsun?
Her zaman toplatıyorum ya anne.
Ne zaman <laughs> toplatıyorsun her zaman Ecren? Doğruları konuş burada lütfen.
Yakladın mı?
Lütfen.
Ben gerçeği
Söyle o zaman. Seviyor musun, sevmiyor musun?
seviyorum.
Tamam, bundan sonra ben toplamak istediğimde toplatmazsan görüşürüz.
<laughs>
Bu videoyu açıp sana izleteceğim, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi o zaman ne diyoruz? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben Ecren. Görüşürüz.